Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boka Boka'nın ikinci bölümünü çekiyoruz. Geçenki bölümde bildiğiniz gibi kasıldık, iyi şeyler yaptık. Bu arada bu büyük nereden geldi diye sorarsanız biz video dışında Void dünyasına gittik. Void dünyasından ge- geldi o büyüm. Şu an yine Eymenler'deyim. Video çekeceğiz. Başlıyoruz, yani başlıyoruz Boka Boka videomuza ikinci bölüm. Eymen neredesin? Şu an neredesin? Geliyor mu? Ben bizim eski buzluktayım kanka. Şurada beriler varmış. Alalım. Bu arada ben zümrüt çanta yaptım arkadaşlar. Arkadaşım sağ olsun. Seviyem yetmedi. O yüzden ben zümrütlerimi verdim. O yaptı. Allah bin razı olsun. Çok güzel.
Kanka bir kişi beni kovalıyor.
Ne dedi, tanrı mı?
Yok pembe taş var.
Ya kanka kristal çubuğu yap. Üç vuruşta öldür ya.
Ya yapayım bir bak.
Çok mu sorun lan?
Ama öldüm. Öldüm. İki kişi birden vuruyorlar.
Oğlum iki dakika öldür, ne olacak?
Oğlum canı bir. Aa öldüm.
İki dakika kristal çubuk yapıp üç vuruşta öldürsen ne olacaktı? Neyse yine gelirsin. Ne oldu lan?
Başla gidiyor.
Lan ne oldu yine? Ben niye mi kötü?
Hiç arkadaşlarla ilgilenmiyorsun.
Ben ilgilendim ya. Yerimde Eymen var dedim. Ya ben bir daha başlıyorum.
Baş. Bak doğru değil.